Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde İnne ve kardeşlerinden İnne ve kardeşleri konusunu işliyoruz ve 7. alıştırmayla dersimize devam ediyoruz. Alıştırmamıza baktığımızda şunu görüyorum ben arkadaşlar. Verilen cümleleri zamirlere göre yeniden bizim yazmamız istenmiş. Burada örneğin buradaki cümlemiz ente zamirine göre. Bakın ente ala hakkın ve leste muhtien şeklinde bir cümle var arkadaşlar. Bunu hüveye aslında hümaya, hiyeye, hünne, entümaya ve entüme göre düzenlememiz bizden isteniyor. Şimdi bakalım ve inceleyelim. Ente ala hakkın, sen haklısın. Ve leste, sen değilsin. Ne değilsin? Muhtiyen, haksız değilsin. Burada muhtiyeni haksız olarak ben çevireceğim bakınız. Ve burada bir şey gördüm. Bakın leyse'nin kullanımı var. Leyse ne yapıyor idi? İsim cümlesinde arkadaşlar olumsuz yapıyor idi. Bu leyse'yi biz kâne ve grubunda da göreceğiz. Onu söyleyelim. O zaman bu leyse'yi yine tekrar gündem edeceğiz. Ben biraz daha büyütmek istiyorum. Daha net görmeniz adına. Evet, hüve'ye göre cümlemizi konuşacağız arkadaşlar. Hüve, o, ala hakkın, haklıdır ve leyse o değildir. Muhtiyen, hatalı, yanlış değildir ya da haksız değildir. O haksız değildir şeklinde anlıyorum. Şimdi burada arkadaşlar leyse'nin, şunu söyleyelim, çekimli bir fiildir. Bu camit bir yapıdır, bir kullanımdır. Leyse, leysa, leysu, leys, su şeklinde bu çekimlenir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi devam edelim. Hüma'ya göre yaptık. Bakın Hüma'ya göre. Hüma o ikisi ala hakkın, haklıdır. Arkadaşlar burada bakınız şöyle söyleyelim. Burada enteler, hümalar, hüveler, hümalar bunlar müptedadır. Ala hakkın şibih cümle olarak haberdir arkadaşlar. Bakın bu şibih cümle olarak haberdir. Onu söyleyelim. O ikisi ala hakkın haklıdır ve leysa o ikisi değildir. Muhti eyni hatalı, haksız değildir şeklinde anlıyoruz. Tabi burada hümayı müzekker kabul ettik. Eğer müennes kabul edersek malumunuz hüma hem müzekker hem müennes için kullanılmaktaydı. O zaman şu şekilde diyeceğiz. Hüma o ikisi ala hakkın haklıdır ve leyseta değildir o ikisi muhtieteyni haksız değildir şeklinde o ikisi haksız değildir diyoruz. Burada muhtiun kelimesi haksız, hatalı gibi anlama gelir. Bu anlamı biz leyse ile olumsuz kılacağız. Dolayısıyla muhti'nin anlam olarak olumsuz, leyse de Olumsuz kılacak. İki olumsuzdan bir olumlu çıkartıyoruz arkadaşlar. Haksız değildir şeklinde ifade ediyoruz gördüğünüz gibi. Gelelim hiye'ye. Hiye o. Bakınız. Hiye ala hakkin. O haklıdır. Ve leyset değildir o. Muhtieten efendim haksız değildir. Yani haklıdır yine anlamı. Hatalı değildir efendim gibi düşünebiliyoruz. Burada leyse'nin yine çekimine değinmek istiyorum. Kitaplardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. İnternet videolardan da yine görebilirsiniz. Leyse, leysa, leysu, leyset, leyseta, lesne, leste, lestuma, lestüm, lesti, lestuma, lestünne, lestü, lesna, lesna şeklinde çekimi yapılır. Burada şunu söyleyelim. Bakın burada leyse'nin mesela burada leyse'nin ismi gizli hüvedir. Burada leysa'nın ismi buradaki eliftir. Bu lesti'nin ismi efendim arkadaşlar gizli hiyedir. Bu şeklinde ifade edebiliyoruz. Evet, hunne onlar, yani o bayanlar diyelim. Hunne o bayanlar ala hakkin haklıdırlar. Ve lesne, burada ve lesne olacaktı arkadaşlar. Burada fazla olmuş. Hemen şunu silelim. Ve lesne onlar değildir. Ne değildir? Efendim muhtiatin haksız değildir onlar dedik. Ve burada gördüğünüz gibi muhtiatin, muhtieten, muhtieyni, şurada da arkadaşlar muhtieteyni ifadeleri leyse'nin haberidir. Onu da söyleyelim. Entuma ikiniz, bakın bunu müzekker ve müennes kabul edebiliyorduk. Önce müzekkerden başlayabiliriz. İkiniz ala hakkın haklısınız. Ve <clears throat> lestüma olacak. Evet, burada da gözümüzden kaçmış arkadaşlar. Bir ma bulalım. Hemen buraya iliştirelim istiyorum. Evet, bu şekilde yaptık. Velestüma ikiniz değilsiniz. Ne değilsiniz? Bakın muhtieyni. Efendim haksız değilsiniz şeklinde ifade ediyoruz. Bir kez daha diyelim. Entuma ikiniz ala hakkın haklısınız. Ve lestüma ikiniz değilsiniz. Muhtieyni haksız değilsiniz şeklinde burayı anlıyoruz. Gelelim buraya. Tabi buradaki benzer olduğu için hemen buradan alalım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Müzekker olarak düşünürsek, yapacağımız müennes olarak düşünürsek, burada muhtieyni ifadesine bakın arkadaşlar. Müzekker kullandık. Burada muhtieteyni olarak müennes kullanacağız. Entüma ikiniz ala hakkin yine haklısınız. Ve leştüma muhtieteyni haksız değilsiniz gibi anlıyorum arkadaşlar. Geldik buraya entüm zamirine göre. Entüm sizler ala hakkin haklısınız. Ve lestüm muhtiine haksız değilsiniz, yanlış değilsiniz gibi bir anlam verebiliriz arkadaşlar. Gelelim bu alıştırmalarımıza. Önce okuyalım. Aşağıdaki cümleyi inne edatı ile yeniden kurunuz demiş. Yeniden kuracağız. Örneğimizde hemen inceleyeceğiz. Ben biraz daha büyüteceğim. Evet. Bakın hüve o müderrisun öğretmendir. Bunu inne getireceğim başına. Ve burada benim dikkatim innenin buradaki zamirleri bitişimini ya da bitişmesini bize öğretmek istiyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. İnnehu o bakın müderrisun bir öğretmendir. Tabii inne tahkik edatı, onu söyleyelim. Bakın inne artı hüve innehu oldu. Bu bileşimi de görmede fayda var. Ene ben muallimin öğretmenim. Bunu inne ile eneyi birleştirirsem inneni şeklinde karşıma çıkar müderrisun. Ben bir öğretmenim. Şu inne innedir. Bunun vikayidir. Buradaki ya ise arkadaşlar nefsi mütekellim yasıdır. Hüm onlar cunudun askerlerdir. İnne ile birleştirdim. Bakın innehum onlar cunudun askerlerdir diyoruz. Devam edelim. Nahnu biz muvazzafun görevlileriz. İnne ile birleştireceğim. O zaman inne artı na diyeceğim arkadaşlar. İnnena bizler muvazzafune görevlileriz şeklinde anlıyorum. Entüm sizler hadirun hazırsınız arkadaşlar diyelim ya da buradasınız gibi anlama gelir. Bakın entüm inne ile birleştirdiğimizde buradaki küm zamir geliyor. Buna muttasıl zamir. Bakın bunlar munfasıl zamirler. Bunlar muttasıl halini görüyoruz burada da. İnne küm dedik bakın arkadaşlar. Ve burada şunu söyleyeyim. Muttasıl ve munfasıl zamirler konusuna bir kez daha bakabilirsiniz. Kitabımızın ilk derslerinde bunlar geçmiş idi. Hadirun bakın arkadaşlar. Buradasınız, geldiniz gibi anlamlara gelir. Hiye o sadikatün arkadaştır. İnneha o bakın hiye ve inneha oldu. Buna dikkat edelim. Sadikatün o bir arkadaştır. Ya da hatta şöyle diyebilirim onu. Doğru sözlüdür de diyebilirim buraya.
Geldim buraya arkadaşlar. Ente sen, mahirun yeteneklisin. <clears throat> Şimdi ente ve inneyi birleştiriyorum. Ente'ye karşılık gelen muttasıldaki zamirimiz k'dir. İnneke sen, mahirun yeteneklisin, kabiliyetlisin diyoruz. Şimdi geldik buraya. Burada demiş ki aşağıdaki cümlede altı çizili kelimelerin irabını yapınız. Biz irabını yapacağız yapmasını arkadaşlar da böyle ben ayrıntılı iraba girmeyeceğim. Bakın burada inne, rahmete, Allah ve vasiatün kelimeleri burada ismini irab bakımından ne olduğunu söyleyeceğim, onu söyleyelim. Hatta biraz daha büyütelim ve cümlenin kendi içerisinde söyleyeceğim. Dilerseniz siz yanına yazabilirsiniz. Şimdi önce bir okuyalım. İnne rahmetallahi, Allah'ın rahmeti vasiatun geniştir. Allah'ın merhameti geniştir diyebiliriz buraya. Bakınız burada inne harfi nevasıh olarak kabul edilir değil mi? Ne demek? İsim cümlesinin başına gelir. Efendim isim cümlesinin müptedasının kendi ismi, haberini kendi haberi yapar. İsim cümlesi kendi isminde nasb eder. Haberinde arkadaşlar ref eder demiş idik. İnneye böyle diyelim. İnne ve kardeşlerinden olan bu innedir. Bu inne arkadaşlar meta üzerine mebnidir. Onu da söyleyelim ve bir harftir. Bunu da ifade edelim. Rahmete, innenin arkadaşlar ismidir. Bu ismini nasb etmiştir. Nasb alameti burada fethadır. Allahi ifadesi muzafın ileyhtir. Muzafın ileyh mecrurdur. Cer alameti bakınız buradaki kesradır. Vasiatün burada innenin arkadaşlar haberidir. İnne haberini ref eder. Ref alameti burada dammedir diyoruz. Bu şekilde ben pratik açıklamak istedim. Ve gelelim konumuzun aslında kitabımızın sonunda yapmış olduğu konumuzun özetine. Evet, böyle bakıyorum. Belki büyük hepsini bir arada görmek adına böyle bir şey de yapılabilir. <clears throat> Evet, demiş ki inne ve ahavatuha. Bu şu demek arkadaşlar, inne ve kardeşleri. İnne ve kardeşleri demek. Bakın bunlar yani inne ve kardeşleri hiye hurufun harflerdir. Nasihatun nesheden harflerdir. Nesheden ne demek? Hükmü değiştiren demek aslında. Tedhulu dahil olur alel cümletil ismiyeti isim cümlesine dahil olur. Şimdi şurada nasih <clears throat> ifadesine biraz değinmek istiyorum.
İsim cümlesinin hükmünü ortadan kaldırdı. İsim cümlesine yeni bir hüküm koydu. Mesela iki isim cümlesinin hükmü neydi? Müpteda ve haber olmasıydı. Ve buna bağlı olarak da i'raplarının işte her ikisinde merfu olmasıydı. Ama bu ne yaptı? İsim cümlesini ortadan kaldırdı. Onların buna bağlı hükümlerini ortadan kaldırdı. Kendisi yeni bir hüküm koydu. Ne yaptı? Dedi ki müpteda benim ismimdir. Haber de benim haberimdir dedi arkadaşlar. Bunu anladık. Ve tansibu nasbeder. El mübtede müptedayı nasbeder ve yusemma isimlendirir. O müpteda ismaha innenin ismi olarak isimlendirilir. Ve terfa'u ref eder. El habera haberi ref eder ve yusemma o haber isimlendirilir. Haberaha bu ha inneye gider. İnnenin ismi olarak isimlendirilir dedik. Örnek bakın misal örnek demek. Et-talib öğrenci müştehid çalışkandır. Bu talip müptedadır, müştehit haberdir. İnne talibe müştehidin öğrenci çalışkandır. Dedik bakın inne geldi ve nasb etti gördüğünüz gibi. Müpteda olan talip kelimesini nasb etti. Bu artık innenin ismi oldu. <clears throat> Haber olan müştehit kelimesini ref etti. Bu innenin haberi oldu arkadaşlar. Evet, inne ve havatuha hiye. İnne ve kardeşleri şunlardır. Daha önce yukarı kitabımızın ilk dersimizde bu inne konusunu görmüştük. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealleydi. İnne kesinlik anlamı katıyor demiştik. Enne efendim çünkü anlamı da katıyordu. Enne arkadaşlar yine mesiması anlamı katıyordu. Keenne gibi anlamı katıyordu. Lakin ama fakat anlamı katıyordu. <clears throat> Leyte keşke anlamı katıyordu. Lealle umulur ki belki de diyordu. Bir beklenti anlamı katıyordu. Tabi enne burada yine tekit içinde. Onu söyleyelim. Bakın inne ve enne li tevkidi. Tekit için kullanılır demek ki enne li teşbihi. Teşbih yani benzetme için kullanılır. Lakinne lil istidrak içindir. Bu istidrak dediği şey yanlış anlamayı önlemek demek. Biraz sonra örneğinde göstereceğiz. Leyse li temenni. Geçmişe dönük temenni içindir ama olması mümkün değildir. Lealle ise arkadaşlar belki anlamına gelir. Litteracci içindir. Teracci de arkadaşlar yine beklenti, umut anlamına gelir. Örneklerde bunları inceleyeceğiz arkadaşlar.
Bakınız el mühendisu. Mühendis mahirun yeteneklidir. İnnel mühendise mahirun yeteneklidir dedik. Bakın inneli ve innesiz kullanımına dikkat edin. El mühendisetü bayan mühendis mahiratun yeteneklidir. İnnel mühendisete bayan mühendis mahiratun yeteneklidir. İnneli ve innesiz kullanıma lütfen dikkat. Bakın inne var, mansupluk var. İnne yok, merfudur. El mühendisani mahirani iki mühendis yeteneklidir. <clears throat> İnnel mühendiseyni mahirani iki mühendis yeteneklidir. Bakın inne geldi, nasbetti. Buradaki elif gördünüz mü? Ya'ya dönüştü diyebilir miyiz? Ya da elif gitti, ya geldi. Bu nasb alametidir. Devam ediyorum. El mühendisetani iki mühendis mahiratani yeteneklidir dedik. Ve burada innenin tekit anlamı var. Ben bunu yansıtmıyorum ama gördüğümde bu ifadenin tekitli bir ifade olduğunu anlıyorum arkadaşlar. İnnel mühendiseteyni iki mühendis bayan mahiratan yetenekli. Bakın yine bir yağ gördüm. Gördüğünüz gibi tesniyelin mansup alameti yağ ileydi değil mi? Onu da hatırlamakta fayda var. Geldik buraya. El mühendisun mühendisler mahirun yeteneklidir. İnnel mühendisine mahirune yeteneklidirler. Bakın innenin nasbetti ismini ve bunun haberini de refetti zaten. Tek tek söylemedik ama bunlar artık biliniyor arkadaşlar. El mühendisatü bayan mühendisler mahiratü yeteneklidirler dedik. Geldim buraya. İnnel mühendisati bayan mühendisler mahiratün yeteneklidir. Bakın innel mühendisati dedi değil mi? Cemi müennes salimlerin nasb alameti kesra ile idi. Mahiratun ise innenin ismidir ve innenin haberidir. Merfudur gördüğünüz gibi. Et-turugu yollar demek. Müzdahimetun kalabalıktır. İnne turuka yollar müzdahimetun kalabalıktır. Bakın yine bu da şeye örnek olsun. Akılsız cemiye örnek olsun bu da. Akılsız cemilerde nasb alameti arkadaşlar düzeltiyorum. Kırık cemiler. Kırık cemiler nasb alameti bakın yine fetha olarak karşımıza çıktı. Kırık cemiler müfret müennes hükmünde kabul edilir. Buna uygun olarak da müzdehimetün karşımıza çıktı. Buradaki isimlere baktığımızda bakın bu bir efendim müfret müzekker bir isim. İnnenin isminin müfret müzekker olmasına örnek. Bu müfret müennes olmasına örnek. Tesniye müzekker, tesniye müennes. Efendim cemi müennes, cemi müzekker salim, cemi müennes salim. Ve de kırık cemi arkadaşlar turuk kelimesiyle de olmasına örnektir diyoruz.
Evet, mülahazatun dikkat ediniz demek arkadaşlar. Anlayalım tabii ki. Envaul haber. Envaul haberi inne ve ahavatiha. İnne ve kardeşlerinin haberi, haber çeşitleri arkadaşlar mislu gibidir. Envai haberil mübtedai. Müptedanın haber çeşitleri gibidir. Ya burada mantık da şu zaten. İnne isim cümlesinin başına gelir ya. İsim cümlesinin haberi müfret haber, cümle haber ve şibih cümle haber olabilir. Dolayısıyla innenin haberi de bu şekilde ortaya çıkar. Yani o isim cümlesinin haberi her ne olursa olsun o innenin de inne gelmişse innenin de haberi olur. Gelelim buraya. Evet, efendim. Haberi inne ve ahavatiha, inne ve kardeşlerinin haberi. Bakın bakalım biz bu habere. Arkadaşlar bakın müfret imiş. Şöyle söyleyelim. Haberi müfret imiş, cümleymiş. Biraz sonra göreceğiz. Şibih cümleymiş. Gördüğünüz gibi bu müptedanın haberi de böyleydi zaten. Ya ileride kâne ve grubunu göreceğiz. Onlar için de geçerli arkadaşlar. Müfret habere bakalım. İnnel mühendise mahirun. Haberin müfret olması demek <clears throat> arkadaşlar cümle olmaması demek. İnnel mühendise mahirun. Mühendisler yeteneklidir. İnnel mühendisine mahirani. İki mühendis yeteneklidir. İnnel mühendisine mahirune. Mühendisler yeteneklidirler. İnnel mühendisatı mahiratı. Bayan mühendisler yetenekli dedik. Şimdi mahirun, mahirani, mahirune, mahiratun. Bakın bunlar hep müfret haberdir. Sayı ve cinsiyetleri ne olursa olsun. Ama bir de cümle haberimiz var. Hemen ona da temas edelim. O da fiil ve isim cümlesi olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Bakın inne tabibe doktor, beytuhu evi vasiun geniştir. Doktorun evi geniştir demek bu. Fiil cümlesine innenin haberin fiil cümlesi olmasına da inne tabibe doktor, yuhibbu sever amelehu işini, doktor işini seviyor şeklinde ifade edebiliriz. Geldik innenin haberinin şibih cümle dediğimiz zarf ya da car mecrurdan oluşan yapı olmasına diyelim arkadaşlar. Ve şu şekilde ifade edelim. Bakın zarf olmasına dikkat edelim. İnne tabibe doktor, emamel beyti öndedir evin. Evin önündedir diyoruz. Bu emame bir mekan zarfıdır arkadaşlar. Bakın şibih cümle kabul edilir.
Car ve mecrur olmasına, car mecrur değilse denildiği vakit harfi cer almış bir isim aklımıza gelmeli. Car burada harfi cer kastedilir, mecrur da harfi cerin cer ettiği isimdir. Bakın inne tabibe doktor fil iyadeti ofisindedir ya da muayene hanesindedir diyoruz. Ve burada bir car mecrur geldik. Car burada fi'dir, mecrur da iadedir diyoruz. İade kelimesi burada mecrur olarak kullanılmıştır diyoruz arkadaşlar. Dersimizi ben burada noktalıyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kâne ve benzerleri konusuna başlayacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın, Arapçayla kalın, Arapçayla kalmaya devam edin. Ne kadar Arapçayla iştigal ederseniz o kadar çok öğrenirsiniz.